Bu ishal ilacını Sonic'in suyuna koyacağım. Ödülü kazanamayacak ben bir dahiyim.
Birkaç dakika sonra.
Ah hayır, midem ağrıyor. Gaz çıkarmayı durduramıyorum.
Bugünkü yarış şampiyonasına hazır mısınız?
Kazanan büyük ödülü alır.
O ödülü kesinlikle kazanacağım.
Rüyalarında. Shadow, benim kim olduğumu unuttun.
Sonic ve Knuckles nerede?
Bilmiyorum efendim. Muhtemelen saklanıyorlardır.
Efendim, sınırlı zamanımız var. Onlarsız başlamalıyız.
Sonic dışarı gel, yarış başlamak üzere.
Yapamam Amy. Bağırsaklarım durmuyor.
Bu ağrı kesiciyi al ama bu sadece herkes bu videoyu beğenip yardım et yorumunu yaparsa işe yarar. Sonic'e yardım etmek için beğeni bırakın ve yardım et yorumunu yapın.
Midem ağrımayı bıraktı ve şimdi daha güçlü ve hızlı hissediyorum.
Tamam, herkes yerini alsın.
Buradayım efendim.
Bu imkansız. Sonic daha da güçlü görünüyor.
Tamam, herkes yerini alsın. Hazır. Başla.
Bu koku da ne?
Hadi koş Sonic, sen en hızlısın. Evet, başardım.
Osurarak kazandım.